Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayatta Kalma Rehberi serisine başlıyorum. Zorluğumuz en zorda olacak. Aynı böyle direkt hiçbir şey dokunmayacağım. Sadece koordinatları gösteriyorum. Bir de başlangıç bonus sandığı açıyoruz arkadaşlar. Hemen böyle tak oluştur diyelim abi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce hemen söyleyeyim abi. Hadi başlayalım bakalım. Şöyle oyunun sesini bir tık açayım. Böyle iyi. Evet, şimdi alana bir bakıyoruz arkadaşlar. Kumsal gibi bir yerde doğduk. Hatta kumsal gibi değil, direkt kumsala doğduk diyoruz. Hemen bunu sandığımızı direkt böyle kırıyoruz da oyun şu an müthiş kasıyor. Cidden bayağı iyi kasıyor şu an. Heh. Şimdi arkadaşlar zor modun olayı zaten havanın erken kararması ve adını unuttum. Çok hızlı acıkmamız. O yüzden hemen taş ekipmanlara geçmemiz lazım. Taş ekipmanlara geçmemiz için şöyle bir dümdüz gidelim hocam. Belki direkt hazır. Aha bak, direkt maden bulduk. Bu arada buranın seedini paylaşmamı istiyorsanız 5. bölümde paylaşacağım. Ama 5. bölüme kadar 250 abone olmamız lazım. Bir de kömür ve demir gördüm orada arkadaşlar. Hemen şuradan taşımızı topluyoruz. Biraz fazla toplayalım abi. Şimdi topladık. Sonra hemen bir crafting table. Buradan. Şimdi ilk önce taş kazma yapacağız. Aynen. Çünkü daha hızlı kazabilelim. Şu anlık yemeğim var. O kadar hızlı çıkacağımı düşünmüyorum. O yüzden hemen oradaki demir ve kömürü toplamak istiyorum arkadaşlar. Olay bu yani. Sadece gördüğünüzü iyi değerlendirmeniz lazım. Şimdi hemen şöyle toplayalım. Yani ocak yapacak kadar olmalı. Tamam. Hemen şuradan baltamızı da yapalım abi. Balta. Kılıç. Ocak yaptık. Tamam, çok güzel. Şunu hemen şuradan kıralım abi. Şimdi buradan oraya bir gidelim. Şöyle düşmeyek. Tamam. Geldik. Odun yakmak istemiyorum. Zaten toplaması zor bir şey. O yüzden kömür topluyorum. Yani siz odun kazmayı aynen. Odun kırmayı üşenmiyorsanız toplamayın abi. Ama meşale falan yapmak için İyi bir olay. Aslında odun kömürü de yapılabilir ama ben onu boş buluyorum. Yani çok da yararlı bir şey değil. Zaten madene girince en kötü bir stick topluyorsunuz. Yani stick'in de pek bir önemi kalmadı artık. Çünkü büyü basılınca çok hızlı toplayabiliyorsunuz. Da bayağı çıktı ha. Şimdi bakalım kaç tane toplamışız. 21 tane. Başlangıç için mükemmel. Ve şuraya şimdi taş bir yol yapmam lazım. Demir almak için. Hatta demir aldıktan sonra belki başarım bile kazanabiliriz. Bu madenin yanına yapacağım evimi. Evet. Çok güzel. Şöyle. Şöyle. Şöyle yolumuzu da çekelim hemen. Buradan bağ. Evet, ilk demirimiz hayırlı uğurlu olsun. Yani ben arkasında yine 3-4 tane vardır diye bekliyordum. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan şöyle toplayalım abi. Yakınlara ev yapmak istiyorum. Ben bir odun toplayıp geleceğim arkadaşlar. Odun toplayınca görüşürüz. Arkadaşlar tekrar geri geldim. Şu an evim böyle gözüküyor. Evet biliyorum, çok tam bir eve benzemese de sonuçta başlangıç evi arkadaşlar. İçi de şu an böyle. Yatak yapacağım. Şu an cam yapıyorum. Yatak yapacağım ama iki tane yünüm var. O yüzden madene inip biraz şey avlamam lazım. Adı neydi? Örümcek. Örümcek avlayacağım. Yanında creeper cartçurt gelmesin diye de şöyle meşale koyalım. Şuralara. Yakınlarında spawn olmasın. Heh. Birkaç tane olmuş. Onlara bakmadan şöyle. Aha, örümcek. Tam gel buraya. İp ver ya. İp vermedi. Şimdi de alalım şöyle hemen. Ya oğlum bunlar çok geliyor ya, dur. Biz hemen madeni depoya koyalım hocam. Şöyle. İnelim şuradan. Hı. Tamam, çok iyi. Geliyorlar mı buraya? Tam gelmiyorlar. Hemen şurada bir meşalemizi halledelim. Çok güzel. Şimdi Geldiğim yönü kaybetmemem lazım. Burası şey mi lan? Aa bak bu çok iyi oldu ha. Bunların içindeki meyveler çok güzel. Redstone bulduk. Ve şu an direkt sıfırdayız. Hatta eksilerdeyiz. Altın da bulduk. Ananı. Ya okçu, senin gibi okçu var ya. Bir tane daha demir bulursam. Hayır, hayır. Son anda. Son anda. Dur. Dur, dur, dur. Ver şunu. Lan çok hızlı. Oğlum ölüyordum. Demir gördüm bu arada. Alacağım demiri. Ama önce bir pişmiş patatesimizi yiyelim hocam. Şurada. Ufak. Aha, örümcek sesi de duydum bu arada. Tamam, canımı dolar. Evet, örümcek şu an tam altında. Şöyle bam bam bam. Yanlışlıkla envanteri açtık anasını. Ananı, hayır. Şaka mısın ya? Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Bayağı uğraştım yani eşyalarımı bulabilmek için. Şimdi bölümü burada bitiriyoruz. Bugün bu bölümde görüyorsunuz cam yaptım her yeri. Yani evimizi kapattık. Hemen şöyle sandığımıza bakalım abi. Bir saniye. Açılmıyor sandık. Bakın. Şimdi şuradan bir şahısa çekelim. Çünkü bakamıyoruz. Heh. Buradan bam. Devam et. Heh. Şimdi sandık bu şekilde görüyorsunuz. Burada 8 tane daha demirimiz var. Burada yine eriyor. Kendime yeteri kadar kömür topladım. Ve madende kendime ufak bir kulübe gibi bir yer yaptım. Öldüğüm için yünlerimi de kaybettim. Ama sonraki bölüm gayet güzel bir yatak yapacağım. Ve tarla kuracağım. Çünkü arkadaşlar burada 3-8 tane tohumumuz var. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.